Evet arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün ev part iki vlog. Biliyorum dün daha kötü çektim, bugün daha iyi olacak. Hadi o zaman başlayalım. Burada bir bahçemiz var. Sessiz konuşuyorum burada. Çünkü komşumuzun bahçesi. Kızım, çık bahçemden. Vlogunu başka bir yerde çek. Tamam ya, Allah Allah. Ay kardeşim ya. Sizin neden burada şey var? Neyse. Evet, şimdi gidelim. Burada zil var. Girelim içeriye. Burada minik bir kapımız var sayılır. Burada çocukların şeyleri var. Evet. Evet böyle. Burada asansör var. Ben burada oturayım kanka ya. Ay, ay kardeşim, ben burada oturacağım, çok yoruldum. Böyle bir minnak bir televizyonumuz var. Böyle oturuyorum ben burada bazenleri. E, ailecek film izliyoruz. Korku filmi. <laughs> Ay durun. Burada çocukların oyun alanı var. Pek çok oynamıyor sayılırlar. Şöyle açalım çadırlarında. Hı. Burada minik dolap, minik bir mutfağımız var. Burada bu arada arkadaşlar tabaklarım gelmediği için tabakları koyamadım buraya. O yüzden gelecekler onlar. Burada böyle bir şey lambamız var. Burada çocuklar için kulübe var iki tane. Böyle. Hı, tamam. Hı. İkinci kata gidelim. Bu arada arkadaşlar kanalıma like atmayı unutmayın aşklarım. Çok sıkıldım. Evet. Evet, şimdi arkadaşlar burada e, banyomuz var minnak. Bir benim boyuma bir de çocukların boyuna göre yaptırdım. Çocuklar da sunabilsin diye.
Burası Lili ve Louis'nin Louis'nin odaları. Böyle bu dolap gidecek. Başka dolap gelecek. Burası ablamın odası. Burası da Berko'yla benim odam. Şimdi çocukların odasını çıkayım. Değil mi? Yani çıkayım birazcık odalarına. Ne yapıyorlar diye. Burada evet arkadaşlar çocuklarım uyuyor. Burada arkadaşlar aşklarım Ege Berk üstte uyuyan, altta da Berkay uyuyor. Ay. Berkay uyuyor altta da. Böyle minnak çatı katında bir odaları var. Belki ben buraya Lil ve Louis'yi yerleştirebilirim. O da başka bir zaman arkadaşlarım, aşklarım. Evet abla hadi gel. Ablası gelir. Tamam geldim karşım. Evet videonun sonuna geldik diyoruz, tamam mı? Evet arkadaşlar videonun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Yani ding ay. Kana evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Yani bizi izlediyseniz abone olmayı unutmayın kanalıma. Kanalımızı beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yani ding dong. Hoşçakalın.